Merhaba çocuklar, ben Türkçe öğretmeniniz Hatice Sezer. Bugün yine Türkçenin önemli konularından olan yazım kuralları konusunu beraber işleyeceğiz. Yazım kuralları sayesinde duygu ve düşüncelerimizi daha doğru, daha açık anlatabilir, kolay ve sağlıklı iletişim kurabiliriz. Yazım kurallarından ilk olarak büyük harflerin kullanıldığı yerler. Büyük harflerin kullanıldığı yerler hem günlük hayatımızda hem de Türkçe dersimiz açısından oldukça önemli bir yere sahiptir. Dolayısıyla dikkatle dinleyelim. A. Cümleler büyük harfle başlar. Heyecandan ne söyleyeceğini bilemedi. Çektiğim fotoğraf dergide çıktı. Bu cümlelere baktığımızda cümlelerin ilk harfi büyük harfle yazılmıştır. Uyarı. Nokta, iki nokta, üç nokta, soru ve ünlem işaretinden sonra gelen cümleler büyük harfle başlar. Fakat iki noktadan sonra cümle şeklinde olmayan örnekler, açıklamalar verildiğinde küçük harfle başlanır. Örneğe baktığımızda bahçede şunlar vardı. 2 nokta, erik, elma, zeytin. Erik kelimesinin baş harfi küçük yazılmıştır. Çünkü iki noktadan sonra cümle şeklinde olmayan bir örnek gelmiştir. B. Şiirin her dizesi büyük harfle başlar. Burada da örnekte de Orhan Veli Kanık'ın şiirinden bir alıntı yaptık. Bilmem ki nasıl anlatsam, nasıl, nasıl size derdimi. Bir dert ki yürekler acısı, bir dert ki düşman başına. Bu şiirimizde baktığımızda dizelerin her baş harfleri her zaman büyük yazılır. C. Bütün özel adlar büyük harfle başlar. Bu başlık altında birden fazla madde var. Bu maddelerin hepsini ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. Dikkatle dinleyelim. 1. Kişi ad ve soyadları büyük harfle başlar. Mahallenin çocuklarını maça Cevdet Kömür hazırlamış dediğimizde Cevdet C, Kömür K, isim ve soy ismin baş harfleri büyük harfle yazılmıştır. 2. Kişi adlarından önce ve sonra gelen saygı sözleri, unvanlar, lakaplar, meslek ve rütbe adları büyük harfle başlar. Serhan Bey ve Zeren Hanım geldiler dediğimde Serhan isminden sonra kullanılan Bey, Zeren Hanım derken H harfleri büyük harfle yazılmıştır. Projeyle makine mühendisi Orhan Sayar ilgileniyor. Makine mühendisi derken baş harfleri büyük harfle yazılmıştır. Uyarı. Akrabalık bildiren sözcükler büyük harfle başlamaz. Ali Rıza amca ve Fatma teyze çok yoruldular dediğimde amca ve teyzenin baş harfleri büyük harfle yazılmaz.
3. Cümle içinde özel adın yerine kullanılan makam ve unvan sözleri büyük harfle başlar. Örneğe bakalım. Yurt dışından gelen heyeti vali kabul etti dediğimde özel ismin yerine kullanıldığı için V harfi büyük harfle yazılmıştır. 4. Hayvanlara verilen özel adlar büyük harfle başlar. Örnek, en fazla sütü sarı kız veriyor dediğimde sarı kız ineğe verilen bir isimdir. Büyük harfle başlamıştır. 5. Yer adları kıta, ülke, bölge, il, ilçe, köy, semt, cadde, sokak ve bunun gibi şeyler büyük harfle başlar. Örneklere bakalım. Avrupa Türkiye'nin yükselişini izliyor. T harfini büyük yazmışız. İkinci örnek, sanırım Subay Evleri Mahallesi Doru Sokak'ta oturuyor derken büyük harfle yazdığım yerlere dikkat edin arkadaşlar. Subay Evleri Mahallesi Doru Sokak'ta oturuyor. Uyarı: özel adı dahil olmayan il, ilçe, kasaba, köy ve bunun gibi sözcükler küçük harfle başlar. Örneğe bakalım. Eski evimiz Çankaya ilçesindeydi dediğimde Çankaya özel isimdir. Büyük harfle başlar fakat ilçenin i'si küçük harfle başlar. En güzel zeytin Seki köyünde yetişir dediğimde köyün ilk harfi küçük harfle başlar. 6. Dil adları büyük harfle başlar. Artık her teknolojik üründe Türkçe dil seçeneği var dediğimde T harfini büyük yazmışım. Altını çizdiğim yere dikkat ederseniz görürüz arkadaşlar. 7. Din, mezhep adları ve bir dine bağlı olanları bildiren sözcükler büyük harfle başlar. Örneğe baktığımda en yaygın din İslamiyet ve Hristiyanlık olmuştur dediğimde İslamiyet İ harfi büyük, Hristiyanlık H harfini büyük yazmışız. 8. Kurum, kuruluş ve kurul adlarının her sözcüğü büyük harfle başlar. Türk Dil Kurumu dediğimde bu kurum adının her sözcüğü büyük harfle başlar. Türkiye Büyük Büyük Millet Meclisi dediğimde baş harfleri büyük harfle başlamıştır. 9. Kitap, dergi, gazete ve sanat eserlerinin her sözcüğü büyük harfle başlar. Her ay bilim çocuk alıyoruz.
Bilim Çocuk derginin ismidir. Baş harfleri büyük yazılmıştır. Bu dönem Beyaz Diş, Sırlı Saray adlı kitapları aldım dediğimde ise kitap isimlerinin baş harfleri büyük harfle yazılmıştır. Uyarı: Özel ada dahil olmayan gazete, dergi, tablo ve bunun gibi sözcükler küçük harfle başlar. Yumurcak dergisi dediğimde D harfi küçük harfle yazılmıştır. Hürriyet gazetesi dediğimde G harfi, altını çizdiğim yere dikkat edelim, küçük harfle yazılmıştır. Özel ad ve özel ad gibi kullanılan ifadelerde geçen ve, veya, ile, ya da, ki, de sözcükleriyle mi soru eki küçük harfle yazılır. Leyla ile Mecnun derken ile i küçük harfle yazılmıştır. Kültür ve Turizm Bakanlığı örneğinde ise V küçük harfle yazılmıştır. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. 10. madde. Gezegen ve yıldız adları büyük harfle başlar. Belgeselde Güneş, Dünya ve Ay arasındaki dengeden söz ediliyor dediğimde altını çizdiğim yerler Güneş, G, Dünya, D harfi, Ay, A harfi büyük yazılmıştır. Uyarı: Dünya, Güneş ve Ay sözcükleri gezegen anlamının dışında kullanıldıklarında küçük harfle başlar. Örnek, evimiz sabahları güneş alıyor dediğimde oradaki güneş gezegen ismiyle kullanılmadığı için küçük harfle başlamıştır. 11. madde. Yer adlarında ilk isimden sonra gelen ve deniz, nehir, göl, dağ, boğaz gibi tür bildiren ikinci isimler büyük harfle başlar. Van Gölü derken G harfi büyük yazılmıştır. Atatürk Barajı B büyük yazılmıştır. Konya Ovası O büyük yazılmıştır. Buralara dikkat edelim. 12. madde. Milli ve dini bayramlarla anma ve kutlama günlerinin adları büyük harfle başlar. Cumhuriyet Bayramı derken sözcüklerin ilk harfi büyük başlamıştır. Kurban Bayramı kelimelerin ilk harfi büyük yazılmıştır. Anneler Günü kelimelerin ilk harfini büyük yazmışız. 13. madde. Saray, köşk, kale, anıt gibi yapı adlarının tüm sözcükleri büyük harfle başlar. Topkapı Sarayı dediğimde sözcüklerin ilk harfleri büyük yazılmıştır. Bodrum Kalesi sözcüklerin ilk harfleri büyük yazılmıştır.
14. madde. Tarihi olay, çağ ve dönem adları büyük harfle başlar. Kurtuluş Savaşı. Kelimelerin ilk harfleri büyük yazılmış. Orta Çağ. Kelimelerin ilk harflerini büyük yazmışız. Yotma Taş Devri. Bütün sözcüklerin ilk harfi büyük yazılmıştır. 15. madde. Devlet adları büyük harfle başlar. Türkiye Cumhuriyeti. T ve C harflerini büyük yazmışız. Amerika Birleşik Devletleri. Kelimelerin ilk harfleri büyük yazılmıştır. Uyarı. Para birimleri büyük harfle başlamaz. Altını çizdiğim yere dikkat edelim. Para birimleri büyük harfle başlamaz. Türk lirası dediğimde L harfi küçük yazılmıştır. 100 dolar dediğimde D harfi küçük yazılmıştır. 16. madde. Yer bildiren özel isimlerde kısaltmalı söyleyiş söz konusu olduğunda yer adlarının ilk harfi büyük yazılır. Ailece Boğaz'da yemek yedik dediğimde B harfi büyük yazılmıştır. 17. madde. Millet ve boy adları büyük harfle başlar. Türk, Oğuz, İngiliz. 18. madde. Yer ve millet adları ile kurulan birleşik kelimelerde sadece özel adlar büyük harfle başlar. Hindistan cevizi dediğimde özel isim Hindistan H büyük harfle başlamış. Fakat cevizi derken C küçük yazılmıştır. İngiliz anahtarı A harfi küçük yazılır. Burası önemli bir nokta. Dikkat edelim arkadaşlar. Ç. Mektuplarda ve resmi yazışmalarda hitaplar büyük harfle başlar. Sevgili anneciğim derken hitaptır. Kelimelerin ilk harfi büyük yazılır. Sayın Valim, kelimelerin ilk harfi büyük yazılır. D. Yazı başlıklarının her sözcüğü büyük harfle başlar. Ormanların önemi. Başlık olarak kullandığımızda kelimelerin ilk harfi büyük yazılır. Çocuk sağlığı, kelimelerin ilk harfi büyük yazılmıştır. E. Tabela, levha ve levha niteliğindeki yazılarda geçen kelimeler büyük harfle başlar. Eczane diye bir tabela var. E harfi büyük yazılmış. Otobüs durağı tabelasında ise O ve D harfleri büyük yazılmıştır.
Vezne, üçüncü kat, giriş. Eğer bunlar levha niteliğinde ise baş harfleri büyük yazılır. F. Belirli bir tarihi gösteren ay ve gün adları büyük harfle başlar. Evet, burası çok önemli. Belirli bir tarihi gösteren ay ve gün adları büyük harfle başlar. Örneğe bakalım. Kardeşim 12 Haziran 2003'te doğdu dediğimde Haziran ay ismidir. Önünde belirli bir tarih olduğu için H harfini büyük yazmışız. İkinci örneğe baktığımda 18 Ağustos Pazar günü geliyor dediğimde Ağustos ay ismi önünde belirli bir tarih olduğu için A büyük harfle yazılmış. Yine pazar gün ismi önünde belirli bir tarih olduğu için P harfi büyük yazılmıştır. Uyarı. Belirli bir tarih belirten ay ve gün adlarına gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. 29 Ekim'de derken ay ismine gelen eki kesme işaretiyle ayırırız. 15 Aralık'a derken A kesme işaretiyle ayrılmış. Belirli bir tarih belirtmeyen ay ve gün adları küçük harfle başlar. Evet, ay ve gün adlarının önünde belirli bir tarih yoksa ay ve gün adları küçük harfle başlar. Herkes Haziran ayını bekliyor dediğimde H harfi küçük yazılmıştır. Gezi Mayıs'ın ilk cumartesi günü yapılacak dediğimde altını çizdiğim yerlere dikkat edelim. Mayıs'ın M harfi ve cumartesi C harflerini küçük yazmışız. Büyük harflerin kullanıldığı yerlerle ilgili son madde G. Yer yön bildiren batı, doğu, kuzeydoğu gibi sözcükler özel isimden önce kullanıldıklarında büyük harfle başlar. Özel isimden sonra ya da tek başlarına kullanıldıklarında küçük harfle başlar. Bu da çok önemli bir madde. Sorularda karşımıza çıkar. İlk cümleye bakalım. Arkadaşımla Doğu Anadolu turuna katıldık. Burada Anadolu kelimesi özel isimdir. Özel ismin önünde kullanıldığı için yer yön bildiren sözcük Doğu, D harfi büyük yazılmıştır. Karadeniz'in batısı yağmurluydu cümlesinde ise Karadeniz özel isimdir. Yer yön bildiren sözcük özel isimden sonra kullanıldığı için B harfi küçük yazılmıştır. Bence köyü bulmak için güneye gitmeliyiz. Burada da tek başına kullanıldığı için yer yön bildiren sözcük güney, G harfi küçük yazılmıştır. Uyarı. Yön adları tek başına kullanıldıklarında bir yeri, bir bölgeyi anlatıyorsa büyük harfle başlar. Bu konuda doğu, batıya öncülük etmiştir dediğimde doğu derken Asya, batı derken de Avrupa'yı kastetmektedir.
Dolayısıyla bir bölgeyi anlatır yer yön bildiren sözcükler. O yüzden büyük harfle başlar. Evet arkadaşlar, büyük harflerin kullanıldığı yerler konusu bitmiştir. Hepinize sağlıklı günler dilerim.